Cemre! Cemre hadi kalkmadın mı daha? Kızım öğlen oldu. Cemre! Cemre! Aa, Cemre?
Ne oldu kız?
Cemre nerede? Baksana yatağını bile açmamış.
E kocasının yanındadır. Ne velveleye veriyorsun ortalığı?
Olur mu öyle şey Neriman Ana? Biz ayrıldık dedi, bitti dedi, boşanıyoruz dedi. Aldı bavulunu geldi. Ne demek kocasının yanında?
Barışmışlar işte. Ay niye büyütüyorsun?
Olur mu canım öyle şey? Aklına estiği gibi çocuk oyuncağı mı bu? Benim de bir namusum, bir şerefim var Neriman Ana. Demezler mi bana sonra? Senin kızın bir öyle bir böyle diye. Nasıl arkasında dururum ben onun? Madem bir karar verdi, aldı bavulunu geldi, kalacak evinde. Olmaz öyle.
Yine namus kumkumalığı tuttu bunun. Hadi hayırlısı.
Cemre nerede? Yukarıda mı?
Yok değil. Ee, de ben sizin haberiniz vardır diye düşünmüştüm. Kafasını dinlemeye gitmiş. Söylemedim size.
O ne demekmiş öyle bana haber vermeden gitmek?
Yani bana da sadece mesaj attı.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Nereye gitmiş peki?
Hiç bilmiyorum Seher Hanım. Ya aradım ama telefonu da kapalı.
Öyle haber vermeden gitmez ki. Bu işte bir terslik var.
Hayırdır Seher Hanım?
Cemre yok Agah Bey. Cenk'e mesaj atmış, kafamı dinleyeceğim mi demiş, ne demiş anlamadım ki.
E, Cenk'e haber vermiş işte.
Bana söylerdi, bana, anasına söylerdi. Cemre öyle deli deli iş yapar mı?
Seher Hanım biraz sakin olun. Cemre benimle de konuştu. Son günlerde kafası biraz karışıktı kızın. Belki biraz yalnız kalıp düşünmek istemiştir. Hepsi o kadar.
İşte ben de bunu hiç anlamıyorum.
Ay annem sen yine neyi anlamadın acaba ha? Biraz kafasını dinlemek istemiş. Şimdi gelse sana dese ki anne ben gitmek istiyorum. Biraz kafamı dinlemek istiyorum, tatil yapmak istiyorum dese. Bin dereden su getireceksin, izin vermeyeceksin. Toplamış eşyalarını tatile gitmiş işte. Ne var bunda?
Hadi ben gittim.
Alo.
Damlacığım iyi misin?
İyiyim anneciğim, ne oldu?
Bir şey olmadı bir tanem. Seni rüyamda gördüm de bir sesini duyayım dedim.
Aa, nasıl gördün? Mutlu mu, mutsuz mu?
Çok mutlu.
Yaşasın.
Ama böyle etrafındakiler biraz tatsız gibiydi. Ben de bir şey mi oldu diye merak ettim.
Ne gibi?
Yani bilmiyorum. Dün geceden beri olağanüstü bir şey olmadı değil mi?
Yo, olmadı.
Harika o zaman. Tamam, içim rahatladı. Kendine iyi bak güzelim, ben seni ararım yine. Hoşça kal. Üzgünüm Cemre. <laughs> Seni merak eden kimse olmamış.
Derviş abi, benim arabayı getirsene ya sana zahmet. Civan, bir baksana kardeşim.
Söyle abi.
Ee, dün gece ablanı sen mi getirdin buraya? Ya da kim getirdi biliyor musun?
Yok ben görmedim abi. Ne gelirken ne giderken. Hayırdır bir şey mi oldu?
Ha yok, sordum öylesine ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Neredesin? Merak ediyorum seni.
Ee? E bütün eşyaları burada. E bunu da almamış. Yok yok. Ay yok. Ay, tatile falan gitmedi bu kız. Nerede peki? Nerede?
Ne oldu kız?
Ay Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru yarabbim.
Cenk! Cenk! Yok oğlum yok. Tatile matile gitmemiş bu kız.
Ne oldu?
Eşyaları yerli yerinde duruyor. Hiçbir şeyini almamış.
Tamam tamam sakin olun Seher Hanım ama ben anlamadım nasıl hiçbir şeyine dokunmamış.
Şarjı bile yerinde duruyor. Almamış yanına.
Anne ne oluyor Allah aşkına bir şey söyle ya.
Aman annem büyütüyor. Kızım e, gittiği yerden alır onu mu taşıyacak?
Neriman Ana yapmaz diyorum, yapmaz. Nerede bu kız Cenk? Allah'ım sen koru ya Rabbim, kötü bir şey olmasın.
Kötü bir şey olmayacak Cemre, merak etmeyin. Siz arkadaşlarını falan arayın, ben de bir haber alırsam arayayım sizi, tamam mı? Haber vereyim.
Anne ne oluyor? He?
Annem meraklanıyor. Ablan ortalarda yok. Dün gece evde kalmamış.
Ya neredesin Cemre? Cemre!
Dur bağırma deli deli dur dur dur.
Nerede?
Kaan, otellere, hava yollarına, hatta otobüs firmalarına bile bakılsın. Cemre Karaçay adına bir giriş yapılmış mı kontrol edilsin.
Tamam Cenk Bey, hemen baktırıyorum.
Tamam, bu telefon sinyaliyle ilgili kimi aramam gerekiyor? Sen halledebilir misin onu?
Siz numarayı gönderin, gerisi bende.
Tamam, gönderiyorum. En son nerede, ne zaman sinyal alınmış öğren. Bir şey bulursan hemen haber ver bana.
Tamam Cenk Bey.
Neredesin Cemre, neredesin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.